رؤسای محترم اون دو قوه
Beyaz Saray, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamaney'e gizli mektup gönderdiğine yönelik iddialar hakkında yorum yapmazken, Washington'ın İran konusundaki politikasının değişmediği belirtildi.
کنن انتخابات راه بیان.
That would allow
Wall Street Journal gazetesinde yer alan haberde Amerikan Başkanı Barack Obama'nın geçen ayın ortalarında İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamaney'e gizli mektup gönderdiği ve IŞİD'le mücadelenin iki ülkenin de ortak çıkarı olduğunu vurguladığı ileri sürülmüştü.
There's a long tradition of mistrust between the two countries.
Ekim ayında gönderildiği iddia edilen mektup, Obama'nın İran'ın dini liderine iki bin dokuzda göreve gelmesinden bu yana yazdığı dördüncü mektup oldu.
Whether they can manage to say yes to what clearly would be better for Iran, better for the region, and better for the world is an open question. We'll find out over the next, uh, over the next several weeks.
Beyaz Saray Sözcüsü Josh Earnest da yaptığı açıklamada Amerika'nın IŞİD'e karşı yürüttüğü mücadele kapsamında İran'la askeri alanda işbirliği yapılmayacağını ve istihbarat paylaşılmayacağını belirtmişti.